Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Latif Öz Sanat Eğitim sayfamızın topluluk sekmesinde ayrıcalıklı olan katılımcı arkadaşlarımızın görebileceği dersleri peyderpey değişik videolarla anlattım. Bu videomuzda bas katılımcıların görebileceği derslerin hangileri olduğunu göreceğiz. Bas katılımcılar majör, armonik, tenor, bas bariton arkadaşların gördüğü toplam yüz doksan dersin üzerine çalımı oldukça zor, özellikle yirmi ders daha görecekler. Bunları şimdi sıralayacağım. Ekranda listeyi de görmektesiniz. Serenler Zeybeği'ni iki ayrı video olarak hazırladım. Hem saz bölümü hem söz bölümü ayrı ayrı. Yağar Yağmur Zeybeği misket eserlerden. Feracem'in Ucu Sırma yine e, Zeybek türkülerinden. Silifke yöresinden Çaya Vardım Çay Bulanık. Yine Silifke yöresinden Hicaz olan Açıl Ey Ömrümün Varı. Çamlığın başında tüter bir tütün sürmeli çeşitlemesi Yozgat türküsü. Yağcılar Zeybeği, Kullar Olam Silifke türküsü yine. Yozgat yöresinden Sabahından Esen Seher Yelimi sürmeli çeşitlemesi. Kastamonu yöresinden Külcazkar, Kız Bahçende Gül Var mı? Hicazkar makamındaki o güzel eser Ben Kendimi Gülün Dibinde Buldum. Kütahya yöresinden. Aydın yöresinden Bozdoğan Zeybeği, klasik çargah makamında. Kerimoğlu Zeybeği, Zobalarında Kuruda Meşe, Evlerinin Önü Mersin, Yozgat Sürmelesi dersini almış ediyor ezber. Ali Ekber Çiçek'in Haydar Haydar isimli eserinin ilk bölümü. Misket türkülerimizden yine Havada Turna Sesi Gelir ve Hicazkar türkülerimizden Üç Güzel Oturmuş Gergefin İşler. Evet, bas katılımcılarımız toplamda iki yüz on ders görecekler. Topluluk sekmesine katılım göstermeyen arkadaşların göremediği. Evet arkadaşlar, katılımcı olmanızı tabii tavsiye ediyorum. Bu her bir eserin performans videoları ve nota solfej videoları da var. Fakat buradaki özellikle bas katılımcıların görebileceği derslerin nota solfej videolarıyla, yani birebir nota çalarak bu eserlerin çalınması mümkün değil. Mutlaka yöre tavırlarıyla birlikte çalınması gerekiyor.